Kız çocuğu büyüdü. Kız bebek aldın kundakta. Büyüdü. Geldi 15-20 yaşına. Şunu söylüyor Diyanet. Büyüdükten evlatlığı aldın 2 yaşında, 1 yaşında. E bu büyüdü bu. Kız çocuğu büyüdü. Kız bebek aldın kundakta. Büyüdü. Geldi 15-20 yaşına. Şunu söylüyor Diyanet. Büyüdükten sonra mahremiyet başlayacağı için. Yani nikah engeli olmadığı için demiş. Vay sen depremzede çocuklarla evlenmeyi mi düşündün pornocu dedi herif. Yani ben çok kıymet vermezdim kendisine ama bu kadar da beyin fukarası olduğunu bilmiyordum. Bu kadar kafasının basmadığını. Çünkü zannediyor ki nikah engeli kalktı demek git onunla yatağa gir demek. Hayır, şunu diyor. Bu kız evladı büyüdükten sonra o evdeki erkek çocuklara, o evdeki babaya mahrem olur. Başı açık gezemez, elini öpemez, aynı odada yatıp kalkamaz, evlat olamaz. Bunu anlattı diye.